Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere herkes tarafından sevilip izlenen oyuncularımız Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan mutluluk dolu fotolar, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Herkes tarafından sevilen ikilinin en güzel karelerini, muhteşem fotolarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni videolarımla sizlerle olacağım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.